Eskişehir'in eşsiz doğasını, su kaynaklarını ve tarım arazilerini tehdit eden siyanür altın madenciliği ve diğer vahşi madencilik projelerine, termik santral projelerine ve benzer ekokırım projelerine karşı verdiğimiz mücadeleyi büyütmek, hem toplumsal hem de hukuki yollarla bu ekokırım projelerine karşı mücadele etmek, kentin betonlaşmasına, yeşil alanların talan edilmesine engel olmak, temiz su ve gıda hakkımızı savunmak, yerel ve ulusal düzeyde dayanışma ağları oluşturmak için Eskişehir Ekoloji Derneği'ni kurmuş bulunmaktayız. Eskişehir Doğa ve Yaşam Platformu'nun bir bileşeni olduğu olan derneğimiz, platformun mücadelesini tüzel kimlikle büyütmeyi ve desteklemeyi de amaç edinmektedir. Şehrimiz Alpagut Atavan Siyanür Altın Madeni Projesi başta olmak üzere benzer birçok ekokırım projesinin tehdidi altında. Sakarya Vadisi bir maden havzasına çevrilmek isteniyor. Altın madenciliği, ekosistemi, doğayı ve tüm canlılarla birlikte yaşam alanlarını geri dönülmez şekilde tahrip eden bir faaliyettir. Biz doğal varlıkları yalnızca insanın çıkarları doğrultusunda değerlendirmenin yanlış olduğunu savunuyoruz. Doğa yalnızca insan için değil, kendi varlığı için de değerlidir. Altın madenciliği dahil olmak üzere benzer faaliyetler doğada milyonlarca yılda oluşmuş düzeni, yani ekosistemi bozmaktadır. Şirketlerin ve iktidarların kar amacıyla doğayı ve yaşam alanlarını yağmalamasına ve ekosisteme geri dönülmez hasarlar vermesine seyirci kalamazdık. Kentimizin ekolojik dengesi her geçen gün daha fazla zarar görürken bizler bu kentin doğası ve geleceği bizim sorumluluğumuzdur diyerek harekete geçtik. Doğa talanına dur diyoruz. Havamıza, suyumuza, toprağımıza sahip çıkıyoruz. Mücadelemiz ancak kolektif bir güçle anlam kazanacaktır. Derneğimize üye olarak, gönüllü çalışmalarına katılarak, kampanyalarımızı destekleyerek, sosyal medyada sesimizi yükselterek bizlere katılabilirsiniz. Bu haklı mücadelede yerinizi alabilirsiniz.
Çağrımız şudur ki, doğa yoksa yaşam da yok. Yeryüzünün bize atalarımızdan miras kalmadığını, çocuklarımızdan ödünç aldığımızı bilerek Eskişehir'in nefes aldığı her alanı savunmak, çocuklarımıza yaşanılabilir bir kent bırakmak için birlikte direneceğiz. Gelin bu mücadelede de yan yana duralım.